Merkez Bankası'nın faiz kararı için artık geri sayım başladı. 7 kez faizi sabit bırakan Para Politikası Kurulu'nun bugün vereceği kararda merakla bekleniyor ve detayları da konuşacağız. Değerli konuğum ekonomist Kudret Ayyıldır'la birlikte yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş buldum Yaprak Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Şimdi öncelikle tabii ki sizin beklentilerinizi merak ediyorum. Pas mı geçecek yoksa bir sürpriz faiz indirimi gelir mi? Nedir yorumlarınız?
Tabii bu toplantıda kurum olarak biz dahil genel anlamdaki konsensus %50'lik politika faizinin sabit kalması şeklinde. Burada ana odaklandığımız konu ise para politikası kararlarında, yani beyanat içerisinde gelecek döneme ilişkin verilecek sinyaller olacaktır. Özellikle burayı Aralık toplantısında bir indirim olur mu olmaz mı hususunda dikkatle takip ediyor olacağız.
Peki olasılık nedir? Aralıkta bir indirim gelme olasılığı. Bir de tabii ki metin de oldukça önemli. Kararını hemen ardından biz de sevgili izleyicilerimize paylaşıyoruz ki siz az önce söylediniz, oradaki ibareler esasında yol haritasına ilişkin önemli mesajlar da veriyor. Daha önceki konuşmalarında Sayın Karahan'ın faiz indirimi gelse bile sıkı para politikası devam edecek cümlesi de var. Siz tüm bu bilgiler ışığında nasıl yorumlarsınız alınacak kararı?
Şimdi tabii son dönemde özellikle politika faizinin altına düşen enflasyonla birlikte Merkez Bankası'na ilişkin oldukça ısrarlı bir faiz indirimi süreci var. Tabii bu süreç o kadar kolay değil. Yani biz şu anda yaklaşık 7 aydır, 8 aydır faizi sabit bırakıyoruz ama Amerikan Merkez Bankası da yaklaşık bir yıldır politika faizini sabit bıraktı. Enflasyondaki düşüşe inandı, piyasaları da ikna etti ve buna göre bir aksiyon içerisine girdi. Her ne kadar istihdam endişesiyle bir 50 jumbo faiz indirimi yapsa da ama orada önemli bir bekleyiş vardı ve piyasalara buna inandırdı. Burada da Merkez Bankamız aslında faiz indirim tarafında mümkün olabildiğince gecikmeli bir şekilde bunu yapmaya çalışıyor. Ama tabii ki reel sektör ve Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklamaları burada acaba Aralık'ta bir indirim gelir mi gelmez mi sorularını da gündeme taşıyor. Şimdi teorik anlamda baktığımız zaman da Sayın Başkan'ın da enflasyon raporu sunumundaki verdiği mesajları da incelediğimiz zaman işte önümüzdeki ay %1,5'luk beklenen enflasyonun üzerinde bir sonucun gelebilme ihtimali var. Ve Kasım ayı enflasyonlarına baktığımız zaman da en azından son 5 yıllık bölümde ortalamanın da %2,47 olduğunu görürüz. Yani çok alt bölgelerde değil. Bu açıdan %2-2,5 arasında, hatta 2,5'a yakınsayacak bir enflasyonla birlikte burada yıllık enflasyon rakamında kabaca 48'lerin altında bir reaksiyon oluşturması bekleniyor. Şimdi bu tür bir geri çekilmede teorik anlamda sembolik bir indirim yapabilir mi? Evet, teorik anlamda yapabilir. Yani şu anda 50 faiz.
Oran ne olur?
Ya burada tabii şöyle bir
Diyelim ki sembolik bir indirime gitti.
Tabii şöyle bir teorik vurgu yapabiliriz. Mesela 2,5'luk bir faiz enflasyon geldiği zaman işte burada bunun yıllık yansıması kabaca 47-70 civarları. Yani biz şu anda 50 faiz ve 48-58 enflasyondan yola çıktığımız zaman bu şekilde bir sonuç gelmesi durumunda teorik anlamda 100 baz puanlık bir indirim yapabilecek durumda. Ama bunu yapabilmesi için önünde enflasyondaki düşüşün gerçekten istekli bir şekilde devam edeceğine yönelik inanç ve bunu karşı tarafa da yansıtabilecek, yani o kredibiliteyi inandırıcılıkla destekleyecek bir görüntüye geçmesi gerekiyor. Çok basit bir örnek vermek istiyorum. Şu anda biz 2025 yılı sonunda hani genel konsensus 25 ile 30 arasında bir enflasyonun gelmesi şeklinde ve son 10 yılın ortalamasına baktığımız zaman da bu şekilde gelirse de 27-75 civarlarında bir yıl sonu enflasyon görünümü var. Ama burada Merkez Bankası'nın ve orta vadeli programdaki rakamlar daha da altında. Ama bunun karşılığında piyasanın yani reel sektörün davranışı bunun neredeyse iki katı. Yine çok basit bir örnek vermek gerekiyor. Yani hepimiz iletişim için bir telefon kullanıyoruz, interneti kullanıyoruz. Mesela taahhütüm bitiyor. Şu anda bana 12 aylık taahhütnamede aynı hizmetleri almam karşılığında %50, %55 zamla bir fatura teklifi sunuluyor. Yani o bölümde en basit bir örnek verdiğimiz zaman o %25'lik enflasyon hedefi beklentisinin bile neredeyse iki katı. Şimdi hal böyle olduğu zaman otomatik olarak gecikmeli bir etki yaratıyor. O yüzden de Merkez Bankası bu noktada bir denge mekanizması oluşturmaya çalışıyor. Nitekim Karahan sunumda da bunu çok net aslında şu şekilde vurguladı. Siz de biraz önce izah ettiniz. Yani biz bir indirim yapsak dahi sıkı para politikasına devam edeceğiz. Yani burada seri şekilde şiddetli bizden indirimler beklemeyin. Bu yüzden de Aralık'ta olabilir mi? Olabilme ihtimali masada var. Sembolik bir görüntü izlenebilir ama iktisadi açıdan en azından asgari ücret ve bunun dolaylı etkileri gibi senaryolarda devreden çıkıp o Ocak ayı enflasyonunu gördükten sonra yapılacaksa bir Ocak'ta sürece başlanması iktisadi açıdan sanki daha beklentileri karşılayacakmış gibi de söylemekte fayda görüyorum. En azından kurum olarak biz Merkez Bankası'ndan ilk faiz indirimini 2025 Ocak'ta bekliyoruz 150 baz puan olarak.
Evet, şimdi tabii şu da merak ediliyor. Eğer Ocak öncesinde bir indirime giderse piyasalar buna nasıl tepki verir? Bunu da söyleyeyim. Bir de son bir cümle olarak eklemiş olayım. Enflasyon hedeflerini de etkiler mi? O da çok önemli çünkü kafalardaki asıl soru da bu. Bir iki dakika içerisinde toparlayabilirseniz sevinirim.
Şimdi tabii burada biraz önce de vurguladığım gibi eğer teorik bir yaklaşım içerisine girecek olursak Merkez Bankamızın Aralık toplantısında hani en azından bir 100 baz puanlık indirim yapabilme senaryosu şaşırtıcı olmaz. Bu piyasaları çok ciddi bir bozar mı? Aslında bozmaz ama burada şunu vurgulamakta tekrar fayda görüyorum. Biz eğer 2025 yılında gerçekten işte Merkez Bankası'nın enflasyon beklentisindeki üst nokta 26'ları hedefleyebileceksek o zaman burada gerçekten sıkı bir görüntüye ihtiyaç var. Bir de enflasyonu düşürebilmek için Merkez Bankası tek başına yeterli değil. Bunu Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan da vurguladı. Yani merkezin sıkılığına ek olarak maliyenin de burada bu bölüme destek vermesi, yani tasarruflara gitmesi gibi gibi.
Peki.
Bu açıdan çok ciddi bir bozulmaya sebebiyet vermez ama enflasyon tarafındaki hedefi tutturma konusunda bir miktar soru işareti bırakabilir.
Peki, çok teşekkür ederiz Sayın AYYILDIR, yayınımıza katıldığınız, değerli görüşlerinizi paylaştığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, GMC Yatırım Araştırma Müdürü Sayın Kudret Ayyıldır'la konuştuk.